Evet arkadaşlar, yavaştan çıkalım. Burada bir tane daha alışveriş merkezi var. Ee, elektronik üzerine Mediamarkt var. Ve marketi var. Büyük bir marketi. Oraya da bir bakalım. Hollanda'daki market fiyatlarına, elektronik market fiyatlarına bakalım. Gelmişken Almanya ile aradaki farkı. Çok fazla fark yok ama üç aşağı beş yukarı aynı. Yapmanıza gerek kalmıyor. Direkt sizin plakanızdan aracı tanıyor sistem. Bariyeri açıyor. Bu arada iki saat kalmışız, beş euro. Bakın şimdi mesela kartı takmama gerek kalmayacak. Otomatikman ödediğimi okeylemiş oluyor. Devam ediyoruz. Şimdi Hollanda Almanya'ya göre daha da bir tık daha düzenli. O da normal. Hollanda'da yaşayan insan sayısı Almanya'nın nereden sekiz, onda biri kadar veya sekizde biri kadar. Sanırım yok, onda biri değil de yedide biri, sekizde biri kadar. on altı on yedi milyon insan yaşıyor. Hollanda çok büyük değil Almanya'ya göre. O yüzden normal. Bir de Hollanda'da Almanya kadar yabancı da yok. Yine en fazla yabancılar Hollanda'da Türkler, Faslılar. Faslı gerçi Almanya'da da çok var. Öyle. Dediğim gibi Hollanda, Almanya ve Belçika'da otobanlar ücretsiz. Diğer Avrupa ülkelerinde hepsi ücretli. Hollanda'daki trafik cezaları diye, e, İsviçre ile birlikte Hollanda'daki trafik cezaları daha acımasız. İsviçre zaten ateş pahası. Evlerini görüyorsunuz. Çatıları böyle üçgen şeklinde. Hoş buranın çatıları. Retail Park. Orada Decathlon falan da var. Gideceğimiz yerde.
Şu ligler açıldıktan sonra Al- Almanya'da, Hollanda'da maçlara da gideriz. İki hafta sonra ligler açılıyor Avrupa'da. Borussia Mönchengladbach'ın, Dortmund'un maçlarına gideriz. Burada oto yıkama yeri var ama biz yanlış yere girdik bu arada. Benzin istasyonuna girdik. Neyse, şuradan çıkarız. Sıkıntı yok. Şu şekilde. Ee, şuradan çıkarız. Aynen. Evet, şurası alışveriş merkezi. Ya ben aslında MediaMarkt'a bakmak istedim. Bakalım nasıl. Burası da böyle değişik farklı alışveriş mekanları var. Decathlon var. Şurada Hollanda'nın en büyük e, alışveriş market zinciri var. Şurası. Fiyatlarını göstereyim. Kaliber diye bir firma, marka elli beş euro. Şöyle Kaliber seksen dokuz buçuk euro. J V C yüz on dokuz euro. Yine doksan dört euro. yüz on dokuz euro. Kenwood var yüz on dokuz euro. J V C var yüz on dokuz euro. Kenwood yüz on dokuz. Şöyle J V C yüz kırk yedi, yüz yirmi beş euroya var. Şöyle bilgisayarlı display'li iki yüz beş euro. Kenwood iki yüz altmış dokuz euro. iki yüz doksan dokuz euro J V C var. Ee, başka ne gösterebilirim size? Böyle Canon'un dört yüz doksan dokuz beş yüz euro. Canon E O S iki bin D. Panasonic'im var şöyle dört yüz elli euro. Nikon'un var bin doksan dokuz euro şu şekilde. Yine burada Nikon var sekiz yüz elli dokuz euro. Sony var altı yüz yetmiş sekiz euro. Ama GoPro yok ya.
Aksesuarlarınız, aksesuarlar var. Ben bundan almıştım geçen. Ee, kaç paraydı? yirmi beş euroydu. Almanya'da. Burada otuz euro. Hmm. GoPro aksesuarı almak istiyordum. Yine şöyle Reno sekiz Oppo bin iki yüz dört euro. Oppo X beş, Find X beş Pro. Şöyle var dört yüz elli beş euro. Oppo Find X beş U T E iki yüz elli altı gigabayt. Şöyle var üç yüz seksen beş euro. Şöyle iki yüz doksan beş euro. Şöyle Xbox X serisi beş yüz kırk dört euro. Burada. Xbox'u hiç kullanmadım, bilmiyorum nasıl. Böyle kulaklıklar var. on beş eurodan başlıyor. yüz on beş euro. Şu gördüğün yüz on beş euro. J B L. Ee, yüz on beş euro. yirmi dört euro. Kulaklıklar. Easy, easy. Microsoft kulaklık doksan dokuz euro. Xbox Series X headset. Bu şekilde. J-, tabii ki otomatikman J B L pahalı olan ürün. J B L'ler biraz daha pahalı diğerlerden. Diğerlerinden. Logitech'ler var şöyle altmış bir euro, altmış iki euro. yüz yirmi euroya var şöyle. yüz seksen dokuz euro. Corsair var. yüz otuz dokuz euro. Pek fazla kulaklıktan anlamıyorum ama Razer yüz seksen iki euro. Hmm. Bu şekilde. Şöyle J B L'in indirime düşmüş ürünü var. seksen dört doksan dokuz şurada. Şöyle Xiaomi'ler var. sekiz yüz doksan dokuz euro, iki yüz elli altı gigabayt Xiaomi on iki. Şöyle var yine. yüz yirmi sekiz gigabayt üç yüz doksan dokuz euro. Xiaomi Redmi Note on iki Pro. Şöyle var iki yüz doksan dokuz euroya. Şöyle var Redmi Note on iki dört G iki yüz kırk dokuz euro.
Redmi Note Xiaomi iki yüz yirmi dokuz euro, iki yüz yirmi dokuz euro, on iki C yüz yetmiş beş euro, yüz seksen dokuz euro, Redmi on yüz seksen dokuz euro. Böyle var bin dört yüz yirmi bir euro Smart, e, Samsung Galaxy S yirmi üç Ultra beş G iki yüz elli altı gigabayt. Şöyle şöyle var bin yüz doksan dokuz euro S yirmi üç Plus. A on dörtler yüz elli euro. Şöyle A yirmi üçler var iki yüz on dokuz euro. iPhone on dört dokuz yüz yirmi dokuz euro. yüz yirmi sekiz gigabayt. iPhone on üç mini sekiz yüz yetmiş dokuz euro. Şöyle iPhone S E beş yüz elli beş euro. Şurada var iPhone on iki yedi yüz altmış dokuz euro. Evet arkadaşlar. Bugünlük Hollanda Roermond gezimiz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolara abone, be-, beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun lütfen. Ve yorum yap-, yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.